Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, basın mensubu arkadaşlar ve çok kıymetli misafirler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. iki bin yirmi yılı faaliyet raporu hakkında söz almış bulunuyorum. Öncelikle iki bin yirmi yılı faaliyet raporu kitapçığını hazırlayan emekçi arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim. Sayın Başkan ve değerli meclis üyeleri, iki bin yirmi yılı faaliyet raporunda gelirler bölümünde altı yüz milyon bütçemiz olan bütçenin beş yüz elli milyonu gerçekleşen tahsilat olarak görülmektedir. Harcama bölümünde ise beş yüz doksan dokuz milyon üç yüz yedi bin görülmek, görülmektedir. beş yüz elli milyon T L gerçekleşen tahsilatın aslında elli üç milyonu arsa, yani belediyenin, e, taşınmaz malının satışından, e, gerçekleşmiştir. Bunu, e, düştüğümüz zaman, elli üç milyon düştüğümüz zaman tahsil edilemeyen, e, bütçe şeyimiz, e, bütçeden yüz üç milyondur. Bu da, e, dolayısıyla bütçede gerçekleşen tahsilat oranının yüzde seksen üçüdür. Bu oranda bütçenin iyi yapılmadığının göstergesidir. Bütçenin harcama bölümünde yine mal ve hizmet alım giderleri iki yüz elli beş, iki yüz elli beş milyon dokuz yüz bir milyon, şey, dokuz yüz bir bin, e, öneriliyor, öngörülüyor. Gerçekleşen üç yüz kırk altı milyon. Yani burada yanılma payı yetmiş üçtür. Bu demektir ki bu müdürlüğün, yani, e, müdürlüklerin, e, ayaklarını, e, basacak bir bütçe olmadığı, e, göz-, gözlenmektedir. iki bin yirmi yılı altyapı hizmetlerinde yapılan bütçe yüz seksen milyon öngörülmüş. Fakat gerçekleşen seksen iki milyon harcanarak yüzde kırk beşi gerçekleşmiş, yüzde elli beşi gerçekleşmemiş. yüzde elli beşlik bölümünün gerçekleşmemesinin sebepleri nelerdir? İlçemizdeki altyapı sorunu kalma, kalmadı da biz mi bilmiyoruz? Buna, e,
Az bile almışız.
yine makine ikmal bakım ve onarım hizmetlerinde bütçede yüz beş milyon öneriliyor. Gerçekleşen yüz altmış milyon. Buradaki artış yüzde elli iki görülmektedir. Bu artışın tamamı mal ve hizmet alımlarında kullanılmıştır. Şimdi dikkat çekmek isterim. Bu bölümde yanılma payı yüzde elli ikidir.
Değerli meclis üyeleri, yanılma payı çok yüksek bir orandır yani. Burada müdürlüğün öngörülerinin iyi olmadığı gözlenmektedir. Söz konusu e, pandemi şartları altında müdürlüklerimizde bu kadar yüksek yanılma var ise normalleşmede göreceğimiz yanılma payı beni düşündürmektedir açıkçası.
Pandemi şartları altında.
Pandemide daha çok olur yani mantar.
Yine iki bin yirmi yılı faaliyetinde park ve yeşil alan hizmetlerinde bütçede otuz altı milyon öngörülüyor. Gerçekleşen rakam ise seksen dokuz milyon.
Sakin.
Bu bölümde yanılma oranı yüzde yüz kırk yedi arkadaşlar. Anlaşılan belediyenin bütçesinin sağlam yapılmadığı görülmüştür. Harcama kalemlerinde aşırı yüksek yanılmalar belediyenin iyi yönetilmediğinin net bir göstergesidir arkadaşlar. iki bin yirmi yılı faaliyet kitabıcı, kitapçığında Madenler Mahallesi'nde bizim de önerge vermiş olduğumuz, vermiş olduğumuz Gölet Parkı ve Engelsiz Yaşam Merkezi için hiçbir yer verilmediği saptanmıştır. İlçemizde yaşamını sürdüren yedi bin beş yüz civarında engelli bireyler için Engelsiz Yaşam Merkezi'nin bundan iki yıl önce önergemize verilen cevap projesi hazır, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından inşa edileceği bilgisi verilmiştir. yedi bin beş yüz metrekare bir alanda şu anda çalışma olmadığı fotoğrafta da görülmektedir. Buyurun arkadaşlar. Evet. Madenler Mahallesi'nde yedi bin beş yüz metre yer burası. Evet, evet. Gördünüz arkadaşlar. Görün. Heh. Tamam. Evet. Geliyoruz. Söz konusu belediyemizin bütçesi, bütçesini nasıl kullanıyor açıkçası bilemiyorum.
Vallahi dutluk dedim ben, dutluk.
Yine Madenler Mahallesi'nde önergeyle sormuş olduğumuz Gölet Parkı'nda hiçbir şey yapılmadığı fotoğrafta da görülmektedir. Bunun fotoğrafı da budur. Şöyle göstereyim. Herkes görsün. Bıraktığımız şekilde, önergeye cevap verdiğiniz şekilde aynen duruyor. Hiçbir bataklık, yarın bir gün yine sıcak olacak, sinekler, hamam böcekler. Yani nasıl?
Büyükşehir ilaçlar, rahat ol ya. Büyükşehir ilaçlar.
Ha, ilaçlar, evet. Biz de yani buranın e, sanırım başkan buraya demişti ki Kaykay Parkı yapacağım demişti ama yani parkı dolduramadı bile, öyle duruyor yani. Bunu da size sunmak istedim.
Ümraniye ilçemizi marka yapacağını beyan eden Sayın Belediye Başkanımız için bulunduğumuz durum göz önünde. Nasıl olacak da vaadini yerine getirecek ben şahsen hayal bile edemiyorum. iki bin yirmi dört yılında inşallah belediye başkanlığını sizden Cumhuriyet Halk Partisi olarak devraldığımızda belediye nasıl yönetilir? Ümraniye ilçemizde ikamet eden komşularımız hayat standardı nasıl yükseltilir ve en nihayetinde de Ümraniye nasıl marka yapılır hep birlikte göreceğiz.
Evet evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar, iktidarlığında.
Evet.
Aynen.
Sayın Başkanım, lütfen konuşmacıya müdahale edilmesin.
Maltepe'de de gördüm belediye başkanı.
Lütfen.
Arkadaşlar, konuşmacıya müdahale olmayalım. Konuşmacı arkadaşım, yedi dakikaya yaklaştınız.
Tamam.
Bir zahmet. Mümkün olduğu kadar kısa.
Tamam başkanım.
Bir zahmet.
Kısa, kısa kesiyorum başkanım. Sayın Başkan ve değerli meclis üyeleri, bunu üzüntüyle dile getirmek zorundayım. Belediye maalesef hak ettiği şekilde yönetilmiyor. Tabiri caizse freni patlamış bir kamyon misali yokuş aşağı son sürat yol alıyor. Temennim yine aynı süratle yapılan yanlışlardan dönülmesidir. Yukarıda açıklamaya çalıştığım iki bin yirmi yılı faaliyet raporuna evet talebinizin olmadığını düşünüyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkürlerimi sunarım.
İhtiyacım.